Modernizm nedir? İlker Ünal. Eğer Tanrı'yı bu evrenden sürebilirsek, insan için her türlü davranış serbesttir. Dostoyevski. Modern Batı'nın tüm dünyaya yaymak istediği düşünce bu manada gizlidir. Modernizm, aydınlanma felsefesinin ilkelerini, inanç yerine bilgiyi, Tanrı yerine aklı, teoloji yerine bilimi temel kabul eden toplumsal bir projedir. Modernizm, din yerine aklı referans noktası olarak belirlemiştir. Bu bağlamda akla uygun olmayan modern değildir. Modern olmayan geri kalmıştır. Geri kalan da çağ dışı ve kötüdür. Geride kalan, kadim olan da ilerleyememiştir. Modayı takip etmek, her zaman yeni olana sahip olmak ve yeni olanı değerli bilmek modernizmin ritüellerindendir. Modernizm, medeniyeti Avrupalı olmakla özdeşleştirir. Medeniyetin tüm dünyaya Avrupa'dan yayılacağını iddia eder ve medeni olmak için kendilerinin taklit edilmesinin ve yüceltilmesinin gerektiğini savunur. Modernizm, insanlara dünyada cenneti sunar. İnsanların bağlarını, kimliğini ve kişiliğini bırakarak özgürleşeceğini savunur. Modernizm, geçmişi terk edip bugünü kutsallaştırır. Geçmişte dini argümanlar hakimdi. Bu yüzden dinden kurtulup seküler bir dünyanın kurulması gerektiğini söyler. Modernizm, İslam'a karşı savaş açmış bir dünyanın ideolojisidir. Modernizm, insanın yuvasını ki din insanın asli yuvasıdır, dağıtır. İnsana kim olduğunu, varoluş gayesini ve hayatın anlamını unutturur. Modernizm, asli değerlerimizi sufli değerlerle değiştirmek ister. Modernizm, amellerde ruhsuzlaştırma operasyonudur. Modernizm, insanın hercai ve hedonistçe bir hayat yaşamasını öngörür. Modernizm, insanın sahip olma duygusunu kamçılar. İnsan artık kendi değerini sahip olduklarıyla ölçer vaziyete gelir. Modernizm, insanı kendisinden, toplumdan, tabiattan ve Rabbinden uzaklaştırmıştır. Sanallığın ve ferdiyetçiliğin pompaladığı bir dünyayı altın tepside sunmuştur. Modernizm, maneviyatla imar edilmesi gereken yeryüzünü matemhaneye çevirmiştir. İntiharlar, psikolojik travmalar ve toplumsal buhranlar her yanı sarmıştır. Modernizm, değersiz, kalpsiz, ruhsuz ve düşüncesizdir. Sunduğu argümanlarla can sıkıntısı üretmiştir. Akıl ve duygularını kalbine danışamayan, ruhi bunalımlar yaşayan insanlar türetmiştir. Modernizm, insanın fıtratı ile oynamıştır. Modernizmle beraber erkekler kadınlaşma, kadınlar erkekleşme eğilimleri göstermiştir. Modernizm, kibri baş tacı yapmıştır. Kendini dev aynasında gören insan tevazuyu unutmuştur.
Modernizm, yolcu olduğumuz ve misafirliğimizin biteceği dünyada ev sahibi gibi davranarak kalıcılığı öngörmüştür. Modernizm, insanı parçalamış, böylece insanı kişiliksiz ve kimliksiz kılmıştır. Modernizm, ufka gem vurarak sığ bir zihin inşa etmiştir. Çizmiş olduğumuz bu çerçeve ışığında modernleşmiş insanın durumu şudur. Ruhsuz, kimliksiz, kişiliksiz, riyakar, tembel, çıkarcı, nefsine uyan, bencil, ferdiyetçi, tek düze, değersiz, bunalımlı, sanallaşmış, vurdum duymaz, asi, maneviyatsız. Modernizm nedir? İlker Ünal.